Oruç, ruhun sesi gelir her yıl. Gümüş topuklarını dokundurur kalbimize. Vücut dönmeye başlar bir tapınağa kurban gibi. Yapılır, örtülür uçurumları yakan dualardan. Ten, ruhun avuçlarının içinde hilkat günlerinin yeniden oluşunun terlerini döker. İnsan gecesini değiştirir, gündüzüne erer. Bir mevsime döndürür zamanı, hiç değişmeyen. İnsanın olma vaktidir bu erme fırsatı. Ruh emzirir anne gibi. Yeri, göğü, fecri. Yeni bir insan gelip nöbete duracaktır. Eskisi çürümüş bir heykel gibi devrildiğinden. Ey oruç, diriltici rüzgar, İslam baharı. Es insan ruhuna inip yüce ilham dağından, Kevser içir, ab-ı hayat boşalt kristal bardağından susamış ufuklara, insan kalbinin ufuklarına.
Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdın. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana, teslim olmuşken kaderine, apansız sana rastladım o limanda. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde, sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun.
Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, yüreğim üşürdü gözlerimden sel olup akan yağmurda. Sırılsıklam ıslanırken ruhum, solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım, sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu, doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi, ölmeden, ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim, sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim, yasaklım, adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın, senin adın seviyorum olsun. Senin adın seviyorum olsun. Seni seviyorum.
Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden. Siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi.
Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üssüydim. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrim nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminde yoksunum. Tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vehayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce sığ ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu. Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu.
Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler, bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.